Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese selam. Evet, bugün silah slotuma üç tane silah koyacağım. Yani normalde iki tane koyuluyor ama biz bunu üç dedik. Nasıl üç dedik onu anlatacağım size. Ee, silah slotuna yani üç tane silah koydum arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir özetini yapayım size. Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna yeni yamayla birlikte bu e, pompalı geldi. Burada görüyorsunuz slotları. Arkadaşlar e, pompalı ikinci bir silah değil abi. Pompalı bildiğin hasar veren e, güçlü bir silahtır yani. E, bunu tabanca yerine koyduğumuzda biz slota üç tane silah koymuş olabiliyoruz yani. Böyle bir e, güzellik var şu an. Bundan size bahsedeceğim. Birazdan da oyuna geçip bakacağım abi. Yani şu an tabanca değil pompalı koyduk. Pompalı silahtır abi. Pompalı bildiğin silahtır yani. üç tane koyduk, bakalım nasıl olacak, tabanca yerine de ee, koyuverdik. Bakalım. Şimdi abi buradan ne yapalım? Ee, burayı böyle yaptık. Burayı böyle yaptık. Ee, tamam ya. İyi gibi. Bıçak setimiz, bombamız falan filan, dövmelerimiz iyi. Bir oyuna geçelim. Oyunda nasıl kullanacağız, nasıl e, olacak ben de merak ediyorum ama insana insan bir moda girmemize gerek yok abi. Çünkü bu ikinci silah. Evet doğru ya, şu an beynim yandı benim. Bıçak yerine kullanılıyormuş gibi. Benim kafam da çok karıştı ama bizim slot üç tane slota silah koyduk abi. Bu, bu iş oldu yani. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bir oyuna geçelim. Bakalım nasıl olacak, deneyelim, görelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Ee, deneyeceğim. Bakalım ikinci silahımız da pompalı. Ee, nasıl bir iş yapacak? Bu yeni yamayla ilk defa kullanacağım bunu tabii ki. Ee, nasıl olduğunu hiç biliyorum. Hiç bilmiyorum pardon. Hiç kullanmadım yani. Ee, açtım çünkü yani video, videosunu çekmek istediğim öncelik şeylerde. Konuşamadım lan iki saattir. Ö, ö, konuşamıyorum ya. <laughs> Yani e, öncelik olarak haykırma falandı. Aha. Aha vallahi burada. Pompalı. Lan dört mermisi var bunun. Sağ klikte ikisini birden atıyor. Abi. Ölür müsünüz artık? Sadece dört mermisi varmış. Onu yükseltebiliyor muyduk ya? Keşke bir deneseydik. Dur abi, ben merak ediyorum şu. Şunu bir şey yapalım. Sağ klikle iki tane, e, sol klikle bir tane atıyor. Onu anlamış olduk. Ha, yukarıdan bir tane daha uçan kurt geldi. Abi sesleri falan baksana, çok güzel lan. Adam geldi adam. Bana bakma öyle. Öleceğiz şimdi. Heh.
Mermi değişiyor çifte. Abi. Bir tane mermi var. Kafadan tek atar mı lan şuna? Hayır, atmıyor. Atmıyor abi. Harbiden atmıyor. Atsa çok sevinirim ama ya. Yani bizim üstümüze <laughs> geliyor adamlar şu an, biz de sadece onları vuruyoruz abi. Baksana şuna. Tamam siz koruyun, ben şunu da kill almaya çalışıyorum şu an. Haydi. Pompalıyı ne yapacağız bilmiyorum. Aha kurt. Takla at da vurayım ya. Abi hadi takla atın. Yukarıya çıkayım mı? Yukarıda yapalım. Lan. Beyler tabanca sanırım daha iyi ya. Dur şöyle bir canımızı fullleyelim. Öl artık. Vallahi bizim adam hepsini biçiyor da şu silahla kill alacağım diyor, şu an kendimi yırtıyorum ya. Bir tane kafa atayım tamam, içim gam yemeyecek. Evet işte bu be. Sonunda. Sağ klik basacaksın abi. Bu iş anca çifteyle olur. Öl artık. Öl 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 öl. Heh. Kara pençeyi de vallahi bize şey yaptı. Ateş pençemiz var bizim de yani. Boru mu? Yalnız dostum ayarla bu kurdu indiremezsin. Vallahi sadece şu silahla kill almaya çalışıyorum şu an. O yüzden yanki tayfa... <gasps> Oy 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 oy. Yalnız o çok güzel öldü ve of, of, yirmi milyon tane saldırı var bana şu an. Şimdi onları bir Legend'la tarayayım da. Hadi lan doğ artık ha. Yeniden doğuş sıfırlama zımbırtım bitmiş benim. Ölür müsün artık? Ya. Ama çok güzel yedim be. Bizim yine bu silahla işimiz var. Vallahi çifte bitti. Mermi değiştirmek çok büyük sıkıntı. Lan o benimdi. Sese baksana ya. Dınk dınk. Attı taklayı. Sanırım öldük bu sefer. Az önceki headshot'ın aynısını yapamadık. Abi silah komedi ya. Ben beğenmedim ama. Söyle ama çok tatlı lan. Şuna baksana. Silahın gücü kötü ama böyle troll olsun diye falan yapılabilir. Yani kullanılabilir. Zaten sanırım bunu troll amaçlı falan koydular herhalde. Aha. Hoppa dur. Dur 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 dur. Hii. Orayı tarayayım ben buna ya. Öl. Şuradan bir yerden gelecek. Uçarak vurur muyum bundan? Hayır.
Öl artık, öl öl. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Adamsınız tayfa. Reloadla şunu. Buradan bir yerden gelir şimdi kesin. Abi şunun mermisini değiştirelim. Bu bitti çünkü. Kurtardım seni Yankee. Merak etme. Sen burada çatış, önden git. Ben de kafadan vurmayı deneyeyim. Nasıl fikir? Dur canını da fullleyelim de. Heh. E saldıracak sana şimdi biri. Tepemde var galiba. Emin değilim. Uf. Hayır. Sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin? Beyler şu an sadece bu silahla oynamaya çalışıyorum. O yüzden ee, bana fazla yüklenmeyin. Yok Bulut abi oynayamıyorsun falan filan diye. Şu an tek amacım şununla oynamak abi. Nerede o kurt? Nereye kaçtı? Heh, gel buraya, çabuk gel buraya. Hii, bunu reloadlamak lazım hemen çünkü yanlışlıkla ateş ettim. Böyle bir sıkıntımız var. Bir tane güzel vurdum ama ya. Sanırım gam yemem daha. Öl artık. Kurtlar neredesiniz kurtlar? Biri şu an tam tepemde olması lazım. O gelsin. Abi şaka yaptım. <laughs> Vallahi sen adamsın ya. Geldi kurtardı yine bizi. Yankee Punky. Ölecek o. Kurda mı dönüştü, ne yaptı? Vallahi şu an var ya, havada yetmiş milyon milyar kişiyi birden taklatıyorum. Bak ateş pençesinin yararını çok güzel ve net bir şekilde gördük az önce. Koş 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 koş. Bizden Jetimam T R taşıyor ya. Abi yok ya, yakından vuruyor sadece. Bak uçuyor kaçıyor, burada bir şeyler yapıyor. Mermi bitti. Tarayacağız abi. Öl artık. Şundan mermisini almam lazım. Steampunk tara onu. Vallahi uzası geliyor. Şuradan gelen var mı? <gasps> Var. Abi komboyu kes. Neler yapıyorsun bu abi? Üçü birden üst üste geldi lan. İyi bari yirmi kilo ulaştık en azından. Sonra küfür etmesinler bize. <laughs> Oğlum vallahi sadece şu silahla oynamak için oynuyorum ha. Lan. Çık artık. Hadi bir tane daha vurayım ya şu silahla. Evet. Aha oradalar. Gidip hemen kalsiye atmalıyım. Hayır ya da atmamalıyım.
Hepsini vuruyorum. Gel. Geldi mi? Haydi be. Son dört kill. Hadi yankiler. Yapma be. Lanet olsun federaller. Beyler ben bu işten doymadım. Bir daha oynayacağım ya. Yani şu... Lan son bir kill. Reload yap. Kaçma bir yere. Oha artık öl. Öl artık öl. Adamın kafasını patlattık. Gene ölmedi ya. Adam kırk bir kill almış. Beyler bir tane daha kırk puanlık oyun çevirelim. Ee, şununla bir tane daha adam vurmak istiyorum ya. Evet beyler, oyunu tekrardan başlatmamız çok iyi oldu. Ekstra şarjör ekledim bu e, mini pompalıya. Üçüncü slot silahımıza. <laughs> Biraz komik oldu ama beklentimin çok daha altında çıktı ama görünüş olarak çok tatlı ve çok güzel bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Ee, beğendim abi. Güzel yani. <clears throat> Görünüşü, duruşu falan. Baksana kaç oldu? Ha, altı mermi oldu. Bir dahakine şöyle yapayım abi. Anında e, slot değişerek vururum. Daha güzel, şipşak, hoş bir şeyler çıkabilir ortaya. Aha tepede. Çek abi bizim pompalıyı. Bizim emaneti çek abi. Evet aldım. Oley be. İlk kill'i bununla aldım. Göster abi. Çift elle sıkınca abi ölme olasılığı tabii ki daha yüksek. Yani normal olarak çift mermiden attığı için. Şuna birazcık K S atayım. Geliyor mu? Hey, öldük biz. Yankimizi düşürdü. Hayır, kaçamaz. Ölmen lazım. Öl artık. Aa, birisi geldi tepemde. Hah, bizim yankilerden miymiş? Değilmiş. Vurun artık şunu. Hadi be. Heh. Güzel, tamam, adamlar yardım etti. Şunu öğrenmiş olduk. İkinci oyun oynamamız çok iyi oldu. Ee, altı mermi oluyor abi en son. Ekleyebiliyoruz. <clears throat> Koş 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 koş. Birilerini arıyoruz, bulamıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Hop burada bak. Ne haber? Şurada bir tane yankimiz var. Kafası yok oldu. Ya hadi bununla vuracağım ya. Yaklaşın ya. Yok mu adam? Yok mu arttıran? Önce bununla yaklaşalım. Abi çok kurt var. Bir anda bir, <laughs> hepsi de yirmi tane birden oldular. Neyse, bu oyunun da kralı sanırım ben olacağım. Minnak. Sese bak ya. Böyle parça parça geliyor bir de ele.
Hop, ne yap? Bak bak. Onda da pompalı var. Abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım ben. Yalnız iki kişiyle birden üç oldu. üç kişi oldu. Abi vurun artık onları. Heh. Tamam, bizim Javel aldı da biraz geç oldu ama. <laughs> Bir tane daha pompalamam lazım ya. Yakından makından. Şu an hala toplamda üç kişi aldık ha arkadaşlar. Koca videoda şu pompalıyla. Bak kafa yedi. Ama bayağı can götürüyor ya. Baksana, çünkü kafa yedi, ardından da e, mavi zeyte tek attı. Hemen kaç böyle buldu abi. dört mermim var sadece. Sadece. <gasps> Hoppa. Quick cave. Lan. Monitöre takıldı. Şey, mermi. <gasps> Geliyor musunuz? Geliyor. Bence tepeden gelecek. Kaç abi, kaç kaç. Son üç puan, son üç puan. Geliyor, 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 geliyor. Oo. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Adam Bora'yla kurtardı beni. Yapma be. Ona da vursak harbiden güzel olurdu. Evet, topu topuna <laughs> dört kill aldık. Bu e, pompalıydı arkadaşlar. üç mü dört mü öyle bir şey. Yani beklentimin birazcık altında çıktı. Bütün hayallerim suya düştü. Ben şu an herhalde üç slot silah yapıp gezeriz, oynarız falan filan diye düşünüyordum ama öyle değilmiş. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.